Canlar videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Benim değil çünkü bugün bu videoda zorlanacağız. Evet. Evet beyler, bugün hem küfür etmeden oyun kazanma challenge. <laughs> İçerik tam bana göre, biliyor musunuz? Harbi challenge yani. Çevir onu. Çevirdin onu. Helal sana. Helal. Helal. Oğlum o nasıl ping lan? Ha, güzel. Aşağı atmak istemiyorum seni. Ya K B. K B. Sen ne yapıyorsun? Deli. <laughs> Küfür etmedim. Allah! Abi lavım da yok ki adamı asılı bırakayım. Oh! Oh! <laughs> Evet beyler. Sen bekle lan. Bak bir sevinç yaşatmadın, küfür edecektim bak. Güzel. Oha oğlum, biz de çok uçurduk lan adamı bu sefer. Abi challenge bitti. Challenge bitti. Küfür etmeden kazandık mı oyunumuzu, kazandık. Hop. Canı. Canı ne yaptın? Oh yeah, güzel. Ah. Güzel. Hayır atma. Hadi. Gel gel, ne oldu? Erkek seni. Allah. Reis bak kanserleme, bak kanserleme, tamam mı güzel kardeşim? Vallahi değmez. Oh yeah, oh yeah, güzel. Evet reis sen tek kaldın. Heh. Kanka sen hile misin? Ne hilesi kardeşim? Bak bitteyim. Bir C P S ile kaldıracağım seni. Beyler bakın size bir şeylerden bahsetmeye çalışıyordum. Hani diyordum şöyle böyle falan filan diye de. Hani yoksa dört G P S'e nasıl kaldırıyorsun, yok bilmem neyi falan. Beyler süresi var diyordum ben size hatta. Hani bu söylediğim kişilere söylüyorum ben bunu. Beyler bakın. Bak bir G P S. Görüyorsunuz değil mi? Bu hani hite bağlı, tamam mı? Hani süreyi ayarlarsanız direkt sekiyor adam bak. Bak inmiyor, görüyorsunuz mu bak.
Bak bir C P S. Bak bu elimi de kaldırayım yani. Niye kaldırıyorum bilmiyorum ama. Bak bir C P S. Hit süresini ayarlarsanız sorun bitiyor yani. Bunu da artık arada geçirelim yani. Vurma an. Küfür etmedim. <laughs> Hadi V S. on C P S zor oluyor. Oğlum bir C P S ile yapıyorum ben. on C P S değil. Reis ismim ananı Pearl mü attı o? Puh, kafasını kovaladı. Her neyse beyler bak size de güzel bir bilgi verdim. Hani onu tutturursanız okey zaten. Adam her türlü uçurursunuz. O tarafa götürürsünüz. Şu tarafta siz seversiniz. Küfür etmedim. <laughs> Hop. Oh yeah. Nerede olta? Okey okey. O reis reis öyle bir geliş yok yalnız reis. Öldün ki. Lan öl artık. Oğlum oyun çok çabuk bitiyor lan. Kafana yersin böyle hop. Ya abi. Evet, e, kovalamaca başladı ki. Sen bir git cano. Sen. Vallahi oltaya atmıyor. Güzel aldık aldık. Güzel güzel. Ne yaptı öyle? Allah! Beyler bu video ölümüne sürer yani. Bu video bitmez ki ana. Oh güzel güzel. Timing mük. Oo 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 ne oluyor? Ya öyle öküz gibi dalarsan yersin böyle. Yani aga sen dalma. Ben dalmıyorum bak. craftrise Bey. Yemin ederim dalmıyorum. Bak o bana daldı, geri attım. Bak hiçbir şey yapmadım. Lütfen ban, sen de ban yap atma be. Vallahi sen de bana atarsan biz ne yaparız? Beyler benim bir tane fake çıkmış Craft Rise'da. Oğlum ne eşek adamsın lan. Herkese de ölünmez be reis. Ya abi atma onu arkama. Atma, bana targetlanıyor zaten. O da bana targetlanıyor. İmanlı adam, ben o kadar küfür etmem bak. İmanlı adam hayatta küfür etmez kardeşim. Adam arkanda. Hehe. Şunları bir alalım da. Git. Abi gitmiyor adam. Bunları mı arkalayacaksın sen he? Biri gir aralarına hadi. O, ağlama hadi oyna. Oh yeah. Ağlama hadi oyna. Adem otuz bir. Adam otuz bir otuz bir. Adem üç yüz on bir. üç yüz.
Küfüre gerek yok. Olabilir böyle şeyler arkadaşlar. Ha burada bir şey dediniz değil mi? Daha küfür geldi falan dediniz. Ama ne? Reis arkanda adam var senin. Sakin ol. Bak bana saldırıyor. Oğlum adama dalıyordun az önce. Abi kafayı yersin. Güzel tutturduk da. Neyse ver blokla vuracağız. Ne yapalım? O öldü ha bu arada. At geri lava. Güzel. Deli ya oğlum, adamın peşinden gidiyor, bir anda bana döndü. Manyak. Oğlum bana kılıç lazım. Sıçtık şimdi kılıcı da bulana kadar. Oho sıçtık. Bu el garanti gitti bu el. Ah be, onun kılıcını alacaktık. Dur ver bari okla vuralım anasını satayım. <laughs> De. Lan oğlum sal beni, sal manyak. Ya salmazsan böyle olur işte. Eşek seni. Kaçın. Abi burada sekmiyorlar öyle işte ya. Sekmemeleri de. Allah! Hop hadi hadi KESKo. Hadi KESKo yapabilirsin. Sen bu tür olaylarla çoğu kez karşılaşıp içi göt oldu. <laughs>